Ya be...
Gel. Bin. Bin Alya.
Selamlar. Uzak şehir evreninin o puslu barut ve toprak kokan coğrafyasında hakikatin ve tutkulu aşkın izini süren değerli yol arkadaşlarım, hepiniz kanalımıza ve şimdiye kadar hazırladığımız en kapsamlı, en detaylı ve en bomba etkili yeni bölüm analiz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece sıradan bir fragman incelemesi ya da yüzeysel bir bölüm yorumu yapmayacağız. Bugün sizlerle o uçurumun kenarında yaşanan can pazarını, bir adamın sevdiği kadın ve onun evladı için kendi canından nasıl vazgeçebildiğini ve kötülüğün nasıl birleşip devasa bir fırtınaya dönüştüğünü en ince ayrıntısına kadar ilmek ilmek konuşacağız. Eğer son bölümde yaşananlar nefesinizi kestiyse ve o araba uçuruma yuvarlanırken kalbiniz sıkıştıysa sıkı durun, çünkü yeni bölümde yaşanacaklar kalbinizin ritmini tamamen değiştirecek ve bizleri ekran başına kilitleyecek. Boran gözünü karartıp direksiyonu ölüme kırmasından Cihan'ın o tarihi ve unutulmaz fedakarlığına, Zerrin'in evladı için verdiği o sessiz ve onurlu savaşta konaktaki güç dengelerinin kökten değişimine kadar her şeyi masaya yatırıyoruz. Çaylarınızı, kahvelerinizi alın ve kemerlerinizi sıkıca bağlayın. Çünkü uzak şehirde kartlar yeniden dağıtılıyor ve bu sefer oyun çok daha sert, çok daha acımasız ve geri dönüşü olmayan bir yolda oynanacak. Videomuza derinlemesine dalmadan ve o karanlık delizlere girmeden önce bu hikayede Cihan Albora'nın ölmemesini isteyenler, Vili ile Cihan'ın umutlu sonsuzluğunu bir kez olsun görmek isteyenler, videomuzu beğenerek ve yorumlarda ses vererek varlığını ve gücünü göstersin. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirim zilini açın ki Mardin semalarında dolaşan bu kara bulutların ne zaman dağılacağını ve güneşin ne zaman doğacağını ilk siz öğrenin. Kocaman ve birbirine bağlı bir aileyiz ve bu hikayeyi sonuna kadar birlikte takip edeceğiz. Öncelikle hepimizin yüreğini ağzına getiren ve fragmana damgasını vuran o dehşet verici ve kan donduran kaza sahnesi ile başlayalım. Hatırlarsanız Boran Alya'yı zorla arabaya bindirmiş ve adeta bir cinnet haliyle son sürat uçuruma doğru sürüyordu. Boran'ın gözü dönmüşlüğü artık bir takıntıdan öteye geçmiş durumda. Alya'ya benden ayrıldığın gibi Cihan'a koşacaksın. Her şey Cihan'ın, sen onunsun, diyerek içindeki o aşağılık kompleksi ve yıllardır biriktirdiği kıskançlık krizini kusuyordu. Boran'ın niyeti çok açıktı ve karanlıktı. Eğer Alya onunla olmayacaksa hiç kimseyle olmamalıydı ve bu hikaye herkes için bir ölümle bitmeliydi. Ancak hesap etmediği çok büyük bir güç vardı. O da Cihan Albora'nın sevdiği kadın için yapamayacağı hiçbir şeyin olmadığı gerçeği ve koruyucu içgüdüsüydü. Cihan Bora'nın arabasını o uçuruma doğru sürdüğünü gördüğü an bir saniye bile tereddüt etmedi. Kendi hayatını hiçe sayarak direksiyonu kırdı ve Bora'nın arabasına çarparak onları durdurmaya çalıştı.
Bu hamle Cihan'ın karakterinin özetidir aslında. Sevdikleri için kendini ateşe atmaktan çekinmeyen korkusuz bir kahraman. Ancak bu kahramanlığın bedeli çok ağır oldu. Çarpışmanın o şiddetli etkisiyle Cihan'ın aracı kontrolden çıktı ve uçurumdan aşağı yuvarlandı. O an metalin ezilme sesi ve Cihan'ın aracının boşluğa düşü hepimizin nefesini kesti. Peki şimdi ne olacak? Cihan Albora ölüyor mu, diziden ayrılıyor mu? Soruları sosyal medyayı salladı ve herkesi büyük bir endişeye sürükledi. Hemen içinizi ferahlatayım ve yüreğinize su serpeyim. Cihan Albora bu hikayenin ana direğidir ve o direk yıkılırsa hikaye de çöker. Aldığımız net ve teyitli bilgilere göre Cihan ölmeyecek, evet. Durumu kritik olacak. Ağır yaralanacak. Hastaneye kaldırılacak ve bir süre yoğun bakımda yaşam mücadelesi verecek. Ama o güçlü. Bünyesi Mardin toprağından aldığı direnç ve en önemlisi Alya'ya olan aşkı sayesinde hayata tutunacak, bu kaza aslında Cihan'ın sonu değil. Alya ile olan hikayesinin küllerinden yeniden doğduğu bir başlangıç olacak. Çünkü Alya Cihan'ın kendisi için nelerden vazgeçtiğini kendi gözleriyle gördü ve bu fedakarlık aralarındaki o buzdağlarını eritecek en büyük ateş olacak. Boran ve Alya cephesine baktığımızda ise kazayı daha hafif sıyrıklarla atlatacaklarını görüyoruz. Ancak Boran için asıl yıkım fiziksel değil ruhsal ve statüsel olacak. Bu kaza ve öncesinde yaşananlar Boran'ın tüm kirli çamaşırlarını ortaya dökecek bir milat olacak. Geçmişte yaptığı pis işler, Alya'ya kurduğu tuzaklar, Süleyman Baybars olayı ile ilgili saklanan gerçekler ve Bulgarlarla olan o karanlık ve tehlikeli bağlantıları birer birer gün yüzüne çıkacak. Artık mızrak çuvala sığmıyor. Boran'ın gerçek yüzü tüm Mardin tarafından görülecek ve o sahte mağdur koca maskesi düşecek. Herkesin ona sırtını dönmesiyle ve ailesinin bile onu dışlamasıyla birlikte, Boran tam bir yalnızlığa ve çaresizliğe sürüklenecek. Ve işte tam bu noktada kötülük kendine yeni bir yol bulacak ve yeni bir ittifak doğuracak. Boran her şeyini kaybettikten, itibarını sıfırladıktan sonra öfkeden deliye dönecek ve artık tek çaresi olarak karanlığın diğer yüzü ve yeraltı dünyasının tehlikeli ismi olan Ecmel tarafına geçecek. Ecmel zaten ailenin zayıf anını kollayan bir akbaba gibi bekliyordu. Bora bu çaresizliği Ecmel için bulunmaz bir nimet ve fırsat olacak. Boran ve Ecmel'in birleşmesi demek savaşın artık sadece aile içi bir mesele olmaktan çıkıp, kanlı bir hesaplaşmaya ve mafyatik bir savaşa dönüşmesi demek. Boran, yaşadığı tüm bu hezimetin ve kaybın bedelini Cihan'a ödetmek isteyecek ve onu öldürmek için Ecmel ile birlikte çok daha tehlikeli, çok daha sinsi planlar yapacak. Üstelik bu ittifaka eklenecek olan Bulgar mafyası tehdidi işleri daha da karmaşık ve ölümcül hale getirecek.
Bulgarların diziye girişi Boran'ın geçmişteki ihanetlerinin bedelini sormak için olacak. Ama bu ateş maalesef Masları ve Cihan'ı da yakabilir. Bu yüzden Cihan hastane odasından çıkar çıkmaz kendini çok cepheli bir savaşın ortasında bulacak. Gelelim dizinin en karmaşık, en çok tartışılan ve izleyiciyi ikiye bölen konusuna. Alya ve Cihan arasındaki güven krizine. Kazadan önce Alya'nın o kritik video görüntülerini silmesi Cihan için büyük bir yıkım ve hayal kırıklığı olmuştu. Cihan, sevdiği kadının kendisinden gizli iş çevirmesini ve düşmanının elini güçlendirecek bir hamle yapmasını hazmedemiyor ve bunu bir ihanet olarak görüyordu. Ancak kazadan sonra dengeler tamamen değişecek. Cihan hastane odasında yaşamla ölüm arasındaki ince çizgide yatarken Alya'nın pişmanlığına, gözyaşlarına ve korkusuna şahit olacağız. Alya'nın o görüntüleri silme sebebi Boran'ı korumak ya da ona acımak değil, oğlu Deniz'i kaybetmemekti. Boran'ın köşeye sıkıştığında ve hapse gireceğini anladığında, Deniz'e zarar verebileceğini ya da onu kaçırabileceğini düşünen bir annenin çaresizliğiydi bu. Cihan iyileştikten ve kendine geldikten sonra bu gerçeği anlayacak ve Alya'nın annelik içgüdüsüyle yaptığı bu hatayı affedecek. Mahkeme salonunda yaşanan o beklenmedi sonuçlar ve videonun silinmesi süreci uzatsa da Alya ve Boran'ın boşanması artık kaçınılmaz bir son. Bu kaza süreci hızlandıracak ve Boran'ın Alya üzerindeki baskısını ve tehditlerini kıracak. Alya Cihan'ın bu fedakarlığından sonra artık korkularının esiri olmayacak ve Cihan'ın yanında dimdik durarak savaşacak. Yan hikayelerde ise yürek yakan ve bizleri derinden sarsan gelişmeler bizleri bekliyor. Zerrin ve Kaya cephesinde işler içinden çıkılmaz bir hal alıyor ve dram dozu artıyor. Selamlar. Uzak şehir evreninin o puslu barut ve toprak kokan coğrafyasında hakikatin ve tutkulu aşkın izini süren değerli yol arkadaşlarım, hepiniz kanalımıza ve şimdiye kadar hazırladığımız en kapsamlı, en detaylı ve en bomba etkili yeni bölüm analiz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece sıradan bir fragman